Merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da görmüş olduğunuz gibi yeni bir kontrat geldi. O kontrattan bize bir Futuristk Nucleon verecek ve Futuristk Nucleon için çalışmaya başladım. Öncelikle şunu söylemek istiyordum. Normalde şu ana kadar bir sürü kontrat gördüm ve kontratlar genelde bir gün bir kontrat geliyor, bir sonraki sonraki gün geliyordu. Bu sefer öyle değil. Dün iki kontrat tamamladım. Üçüncü kontrata da adım attım. Yani evet, bir günde Futuristk Nucleon almanız mümkün. Benim şu anki kontratım maalesef gene tamir etme önerilir. Neymiş? Talaş işlemcisinin yeni sürümünde bu nanobot galiba, evet. Nanobot etkileşimini iyileştirdik. Güvenilir kalibrasyon için robotu savaş koşullarında tamir etmen önerilir. Öyleymiş. Şu tamirat kontratını hiç sevmiyorum. Çok uzun sürüyor. Bir de arkadaşlar maça başlamadan önce ben bir kutu açacağım. Açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Bence gümüş veya altın çıkar. Ya da bir boyama işi. 100 altın. İyi, tamam, işimize yarar. Olabildiğince altın biriktirmeye çalışıyorum çünkü pilot terfisi veya pilot satın almak için önemli. Çarpışmaya girmeyeceğim çünkü çarpışma tamir olmuyor. Takım ölüm maçında daha çok tamir olunur ve kesinlikle ama kesinlikle enerji hücresini boş harcamamanız lazım. Enerji hücresi bir bitti mi siz de bitersiniz yani. Ben geçen kontratlarda Linda'nın kontratlarıydı. Tam 7 değil 70 milyondu galiba, iyileştim ve bunu enerji hücresi sıfırıyla yaptım. Bu çok acıydı. Gün boyunca beynim hoşafa döndü. O yüzden enerji hücresini bir daha böyle bir şey olmaması için fazla kullanmayacağım. Tasarruf edeceğim. The Eye Minigun Midnight 2 öldürülmüş. The Eye, evet. Ben de o Wasp drone'uyla bir adam öldürdüğüm zaman Wasp diyor. Öldürdüğü Minigun diyor. Sonra öldürdüğü kişiyi gösteriyor da drone'un adı da niyeyse şey gösteriliyor. Kırmızı gösteriliyor. Sanki biraz kipmiş gibi. Şu anda büyük bir ortaya karışığın içindeyiz. Ama şu adamın canı acayip az. Dışarı çıktığında ona bir tık etsek. Aa, öldü.
Şu anda öyle zor durumdayız ki. Ama bu benim işime yarıyor. Ay, fazla hasar yedim. Tamam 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 tamam. Abo. Aa, burada Weyland var. Arkadaşlar, Weyland'ları ve Tire'ları ve Nightingale gibi veya Mender gibi şeyleri sakın kaçırmayın. Hele Weyland'lar kesinlikle kaçırmayın çünkü bu kontratta sizin en çok işinize yarayacak şeylerden. Ben şu anda çok şanslıyım. Burada bir Weyland var. Vay anasını. Aman aman diyeyim ölmeyeyim. Aman diyeyim ölmeyeyim. Bu Weyland'ın drone'u yok mu? Şu Fly Ares'inki de sanırım bunun drone'u yok. Şu vurduğum yerde niye böyle yeşil bir şey var? Skorpiyon! Bana vur, bana, bana vur. Aha, vuruluyor. Ana öldüm. Şimdi ne seçmeliyim? Ravana. Burada bir işe yaramaz çünkü rakibe yaklaşamayacağım. Burada en iyisi Natasha'yı seçeyim. Buradan sonra burada iş yapacak robot o. Klasik Ao Kuang'a takılmış Hydra'lar. Takım ölüm maçında bunlar çok görülür. Hadi bana sıkın. Ben buradayım, bana sıkın. Vallahi normalde bana sıkmalarını istemediğim yerlerde sıkarlar. Şimdi bu kontratta bana sıkın diyorum, sıkmıyorlar. Tamam abicim, fazla sıkma ama sen de yani Acun. Tamam tamam. Tamam yapma. Silahım koptu. Acun silahımı kopardı. Aa, canı az Natasha. Dur şu Weyland'ı ittirebilir miyim? İttir oğlum it. Aa! Lan niye intihar ettin? Niye? Neden? Bunu niye yaptın bize Allah? Yedim, ayvayı yedim.
Vay anasını be. Canım Weyland gitti. Dur. Konum değiştir. Adamlar pusu kuracağım. Şöyle sağ taraftan girişeceğim. Ben bu kombini daha önce denemiştim. İş yapmaz. Yani sniper'da bile bulunsanız iyi iş yapmaz. Şaydıralı bana vur bana. Ben buradayım. Ben buradayım. Ben buradayım. Allah Allah. Aha. Abicim bana iki vursan. İki vur bir. Bir vur. Az vur ya. Az hasar yiyeyim. Az vur. Vur az daha. Az daha vur hadi. Hadi. Hadi hadi. Tamam bu kadar sanırım yeter değil mi? Tövbe. Yaklaşık 2-3 enerji hücresi boşa gitti az önce. Pek bir değeri yok ama benim için değeri var. Eyo az vur bana az vur. Tamam bu kadar yeter. O Ravana'yla ne güzel. İstediğim hasarı alıyorum. Sonra yeteye basıp kaçıyorum. İyileştiriyorum o verilen hasarı ya. Enerji hücresi olduğu zamanlar bu iş Ravana'yla yapılır ama enerji hücresi olmadığında mecbur Fury. Ana dün Repair Unit daha şarj olmadı. Yani soğumadı. Ya ben hasar yiyeceğim diye nasıl bir duruma düştüm ya. Hayır takır takır da yiyoruz enerji hücrelerini yani. Enerji hücresi kalmayacak bu işin sonunda. Vurma vurma vurma. Bu kadar yeter. Yapma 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 yapma. Yapmayı. Aa öldürdüm. Yani o beni öldürdü. Tam Titan şarj olduğunda da Titan'a ineceğim yani. Tamirat kontratı diye oyunu oynamaya değmezdi. Bir şekilde yapacağım. Şu anda planlamanın 3 gün ilerisindeyim. Yani diyelim ki bir kontrat var, yapamadım. Fazladan 3 gün kullanabilirim. Ama 3 günü aşarsam yanarım.
O yüzden olabildiğince kullanmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani şu anda burada konu futuristik Nucleon. Nucleon. Benim gelecekteki halkım için gerekli olan atölyedeki bir aylık üretim kadar. Ya gıcık ettin beni ya. Yalnız adam da hasar veriyor ha. Hadi, hadi sık sık. Sık lan. Sen mi hızlısın benden? Hadi. Ya Titan da köstek olmasa olmuyor. Gittim. Şimdi benim Griffin seçmem mantıklı olur. Keşke benim de şöyle bir Nodens olsa. İşi gücü olmasa beni tamir etse ne güzel olurdu. Ah şu gıcık Blitz. Ah, şimdi şuraya zıplayacağım. Ah, vurayım az. Tamam, şimdi zıplayabilirim. Hayır! Düşme, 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 düşme. <laughs> Düştüm. Yapamadım. O köprüye çıkmaya çalışırken çok hassas olmalıyım. Yani çok hassas olmalıymışım. Abo! Abo, bu Arthur'da ne var böyle? Bir tane Crasser'dı galiba. Crossier, evet. Crossier. Aa, sen öldün. Tam ışınlanacak. Crossier, Katalizm ve Selos. Unutuyorum sürekli. Evet, çok bir onur puanı hak etmedim maalesef. Geçen arkadaşlar dün troll yaptım. 40 tane, yani ikinci kontrat 40 tane fener toplaydı. Hangarımdaki tüm robotları sildim, süpürdüm, yerine kosak koydum, troll yaptım. Yani futuristik Nucleon için değerdi. Pek iş yapmadım ama fener topladım. Neredeyse hiç iyileşmemişim. Ay, bu kontratı tamamlamak çok zor olacak ya. Gün boyu War Robots oynamalıyım bunun için. Acaba fener saldırısı mı yapmalıyım? Orada daha fazla tamir edebilir miyim? Orada yüz yüze savaş daha fazla sanırım, öyle yapmalıyım, evet.
İlk olarak elbet Ravana. Çünkü enerji hücremiz var. Fazla kullanmasak da. Aha, Nightingale. Evet, enerji hücresiz toplu. Tamirat yaşadım. O nasıl güzel vuruyor Wasp ya. Bu Wasp'ı Loki'ye takacağınız öyle siz gözü açacaksınız, Wasp vuracak, öyle öyle Titan, robot ne varsa çürüteceğiniz. Kalkanını indir be hadi. Gel bakayım buraya Ares. Yok öyle kaçmak. Yok öyle beleşten saklanmak. Burada bir Nightingale vardı sanki. O nerede? Uçtu uçtu. Evet, enerji hücresi harcamama gerek kalmadı. Aba bu ne? Vurmayın bana, vurmayın. I am innocent. I am innocent. Yapmayın bunu bana. Uy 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 uy. Arkadan bir de Scorpion çıksa tam olur. Ya Nightingale'imizi kapatacağız. Aa, Ravana. Ama bundaki silahlar çok kötü. Lan Scorpion. Aa. Yok ya, bu seferki Paton'muş da ben önümü göremiyorum ha. Bu Paton, Scorpion falan oyunu çok kastırıyor. Ne yaptığımı bilmiyorum. Ben senden hızlıca bir uzaklaşayım. Nice. Nightingale, bir havalansan da beni bir tamir etsen. Tamire ihtiyacım var da azıcık. Oh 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 oh, ne güzel oh. İyi oldu iyi. Ya dur, kaçma. Kaçma. Selamünaleyküm. Nightingale'in yeri bulundu. Yeri saptandı. Vursana hadi vur. Ah, hadi Wasp'sunu az sık da benden haberdar olsun. Wasp ne güzel yardımcı ya. Ana! Hakikaten gördüler beni. Ana Orcun. La gitme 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 Nightingale, buraya gel. Az tamir et ya o insanı. Hayır. Tamir et. Tam bu kadar galiba.
Şu Nightingale ölmese ne güzel olur. <gasps> Avcun avcun avcun. Hayır Nightingale. Yapma bunu Nightingale'e. Avcun acı ona. Avcun ben buradayım. Bana vur bana, Nightingale'e değil. Nightingale öldü. Maç boyunca ne güzel enerji hücresi yememiştik. Yani neredeyse sanırım. 2 dakika vurmasam. Hulk ben Hulk'a vurup kendimi hasar verip sonra tamir edebilirim. Uy. Anam! Beni niye fırlatıyorsun oğlum? Öldürür bu beni, öldürür. 2 tanelermiş. Sana var gücümle ateş edeceğim. Edemedim. Öldüm. Şimdi fight zamanı. Oy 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 oy. Şimdi rap yapıyormuşum. Gel buraya Arthur. Seni affetmeyeceğim. Sen benim Ravana'mı öldüren adamsın. PvP'de Arthur'u yendim. Tamamdır. Ana. Ya, o değil de benim az önce gördüğüm Minos'ta bir tane Lunar Squall, bir tane de normal Squall vardı. Takdir ettim bak. Ya Arthur'la kalkanın dayanıklılığı normalde yaklaşık 1 milyon diyorlar da bana pek 1 milyon gibi gelmiyor ya. Çünkü biraz çabuk kırılıyor. Pat. Tam şu Titan ölmeye yakın. Ateş etsem, Incinerator'la patlatsam diyeceğim. Olmadı. Bir dakika. Fujin. Ah, itme. Ya da it it. Neyse. Leo. Icarus robotu. Ve maç biter. Gene çok fazla tamirat yapamadım galiba. Şu videoda bir 2 milyonu bulsam ne güzel olurdu. 1000 tane onur puanı iyi. Mikroçip işime yaramaz. Keşke mikroçipleri satmak gibi bir şey olsaydı. Neredeyse hiç tamiri yok. Benim bu kontratı tamamlamam hakikaten uzun sürecek.
Ha. Benim kendi kendimi tamir etmem gerekiyormuş. Weyland veya Nightingale değil. Anladım. Ben de diyorum niye hiç çete çıkmadı. Robotumun kendi kendini tamir etmesi gerekiyormuş ondan ya. Keşke ilk baştan bilseydim. Ah! Ya iki skorpiyon nedir ya? Bir tanesi yetmiyor mu? Bazen iki skorpiyon aynı robota ışınlanıyor, ben gıcık oluyorum. Yani bir skorpiyon bir robotu rahatlıkla öldürür. Arjun! Buradayım. Bana sık bana. Ula bana sıkmadın ya. Tam şu anda başım belada. Dur yapma. Ben daha çok gencim, yapma bunu. Bazen hasar alacağım diye fazla hasar alıyorum. Yani gerekenden fazla alınca sorun oluyor. Ya ben acaba en sonki tamirat kontratını bir günde nasıl tamamlamışım? Bu kontrat birkaç günde anca biter de o gün de bayağı bir oyuna girmiştim. Bir 6 saat falan oynamıştım War Robots'u sadece. Bu arada mola verdim ama molaları saymazsak toplam 6 saat. Fener almayacağım çünkü o zaman maç erken biter. Maç erken biterse ben de fazla bir değer elde edemem. Ben buradayım. Bana sık. Bana ateş et. Ama bu adamda devastatör varmış. Buna yaklaşmayayım. Devastatörün Havok'un ve Scatter'ın verdiği hasar sahada onarılamıyor. Ben buna fazla... La ben... Aba! Repair Unit'e bastım sanıyordum ben. Repair Unit'e meğer basmamışım ya. Bastım sanıyordum ben de. Şu robotun geri kalan dayanıklılığını da tamir edeyim biraz da sonra robotu öldürürüm. Yani Ravanna'ya geçiş yaparım.
Bu Lich kesin dikkat, bu Lich'in dikkatini kesin çekmiş şimdi. Vur bana, vur. Vur bana. Hadi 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 hadi. Hadi bak. Bak killim ben, kill. Beni öldürürsen onur puanı alıyorsun. Hadi. Hadi. Evet. Şimdi iyi hasar yiyeceğim. Hello. Hey sen. Genç. Buradayım, bana sık. Neyse, sen yapmadığını bana Lich yaptı. Az daha vursan. Yok mu bana az daha vuracak? Baba yiğit. Şu bana vurur ya. Vursana bana. Vur hadi, vur vur vur. Az az yükle bir hasar ya. Ana! İnternet koptu. İnternet kopunca da ne kadar hasar yediğini insan göremiyor. Sen öldün. Hayır, ben Nightingale, beni tamir etme. Beni tamir etme. Hayır. Hayır, ben kendimi tamir etmeliyim. İnternet. İnternetten midir? Oyun mu kasıyor? Titan kullanmış. Titan şarjı olduğunda daha önce kullanmıştım hem ama işte bir kontrat insanı evet. Bana sık. Bana sık. Aoming az sıksana bana ya. Az sıksana ya. Hadi az sık be. Bana gel, bana gel. Gel babana gel. Hadi hadi gel gel gel. Gel sen gel babana. Oha oha oha. Oha. İki tane repair unit buna zar zor yeter ha. Şimdi hasar yemesem de tamir olsam biraz bekleyeyim ama. Adam adını nasıl bu şekilde yazmış olabilir acaba? Aha Minos geliyor. Minos geliyor. Tamir olayım da sonra çıkarım tekrar. Aleyküm selam. Ama sen dur hele, ben burada titan ineceğim. Aa. Aa. Bir Squall, bir Lunar Squall. Bu adam geçen maçtaki o Squall takılı Minos. Böyle oluyor bazen. İki turda, yani ben diyelim ki bir tur girdim. Bir takım arkadaşı vardı. Adı ABC olsun. Ve sonraki maçta da o ABC'yi karşı takımında görüyorum.
Böyle bir şey olabiliyor eğer aynı anda maça girersek. Bakalım ne kadar olmuş. İyi, 2.1 milyon olmuş arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bu tasklar, yani bu kontratlar çok zor. Bunlar için günde en az bir kontrat bitirmek lazım. Sonuçta Futuristk Nucleon burada söz konusu. Neyse ben artık kapatayım. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz.